Herkese selamlar arkadaşlar, ben Slot Memo. Bugün sizlerle beraber EGT'nin Secrets of Alchemy oyununa geldik. 4400 liralık bir kasamız var. Şöyle yavaştan yavaştan bir çevrimlere başlayalım bakalım. Umarım çok çok güzel ekranlar görürüz abi. Bol bol wild'lı, bol bol şu amcamızdan, en yüksek sembollerden bir tanesi çünkü. Bol bol scatter'lı bir gün olur bizim için. Haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar haftalık değerlendirmelerimiz devam ediyor. Bildiğiniz üzere tek yapmanız gereken videoların altına yorum atmak. Bu şekilde. Hadi be oğlum. Bu şekilde ne yapmış oluyorsunuz abi? Haftalık olarak değerlendirmelerden yararlanmış oluyorsunuz. Kazananı da Telegram kanalında zaten bildiriyoruz. Buyurun Telegram kanalında çıkın çıkın gelin. Herkesi bekliyoruz abi, buyurun. Ayrıca oynadığım sitelerin linklerini de aşağıya yorumlar kısmına sabitliyorum. Oradan gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Hiçbir sorun problem yaşamazsınız. Benim yıllardır oynadığım ettiğim siteler bunlar. Sizin de bir problem yaşayacağınızı düşünmüyorum abi. Haydi be oğlum. Dediğim gibi Telegram kanalında da hangi oyunlar açık, hangi oyunlar kapalı sürekli tartışıyoruz, ediyoruz zaten. Oyun önerilerimiz oluyor, cart oluyor, cürt oluyor. Sizler de buyurun çıkın çıkın gelin abi. Kapımız herkese açıktır yani. Ay oğlum şuraya bir tane atamadım mı lan? Vallahi şuraya bir tane atamadım mı lan? Yazık oldu. Vallahi çok yazık oldu. <coughs> Pardon abi. Abi indir şöyle wild'ları, scatter'ları. Vallahi billahi indir şöyle wild'ları, scatter'ları da. Şöyle güzel bir ekran yakalayalım sen de ya. Yoksa bizim halimiz nanay vallahi billahi. Çok küçük sembollerle wild'lar atıyorsun ki kanka. Şu yakışıklı abimizin gelmesi lazım abi. Aynen öyle. Aynen öyle. Diğer semboller daha fıs abi.
Ya oyunun güzelliği bir de şey. Pat yani Wild'lar gittikçe yeni Wild'ların gelme şansı da bayağı yüksek. Ay. Hadi bakalım kankam, sen güzel bir ekran atacağım bana ama ne zaman bakalım. Vallahi sen güzel bir ekran atacağım bana. İçime doğdu yani bugün. Nice. Haydi bakalım şimdi. Bu arada arkadaşlar oynamamı istediğiniz oyunlar varsa da bunları da yorumlar kısmında belirtirseniz bir sonraki videoda sizin istediğiniz oyunları oynarız abi. Oho, bu kadar kötü geçme lan. Bu kadar da kötü geçme. Güzel. Son spin abi. Böyle de bitirdi 240 lirayla. Daha güzel bir ödeme yapabilirdin kankam ya. En azından 4000'in üzerine tekrardan çıkabilmişiz abi. Bu yakınlarda belki bir kere daha sokarsın lan bize. Hadi bakayım. White'ların güzelliğine bak ama birleşen yok abi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. İlla yakalayacağım ben o ekranı. 25 liraya geçeyim dedim. Oo, güzel bir ekran. Neden yakalayamıyoruz ya bayağıdır? Bir uğursuzluk mu çöktü? Ne yaptı ya?
Haydi kankam artık. Ben şurada vurgunu yapayım, kaçayım gideyim ya. Nice. Tekrardan free spin'e girebildik abi, güzel. 37,5 liradan bari girdik bu sefer. Hadi bakayım ne ödeyeceksin şimdi. Hayda. Hayda, çok boş geçti. Vallahi 450 lira dedi sadece ya. Yazık oldu. Sıkıntı yok abi. Nice. <laughs> Buralar iki kere üst üste giriyorsun. Bu sefer bari güzel bir ekran at kanka. Bu sefer bari güzel bir ekran at da şuradan vurgunu yapalım, kaçalım gidelim be oğlum. 667 güzel. Bu şekilde ekranlar atman lazım. Gözünün yağını yiyeyim. Haydi. Son spin. 877 lira da buradan verdi abi. Güzel güzel. Devam lan. Bir kere daha atar mısın free spin? Aa, hala ikili ikili atıyor. Vallahi belki bir kere daha atar ya. Devam. 1120 lira. Nice.
Tekrardan free spin'e girecekmiş gibi hissettiriyor ya oyun. Haydi abi, haydi abi. Lan yemin ediyorum böyle çok güzel bir ekran atacak, edecek gibi hissediyorum ama ne zaman? Birazcık daha şansımı deneyeyim abi. Tekrardan 3000 liranın altına düştük. Bir tık üzücü oldu bu. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Buraya bir scatter attın mı? Wild attın da birleştirseydim bari be oğlum. 800 lira güzel oldu. 1500 lira çok güzelsin. 4500 liraya çıktık abi, güzel. Ya Harru ya Merru abi, yapacak bir şey yok. 360 lira daha. Çok güzelsin. Güzel, 4900 liraya çıktık abi. Ya Harru ya Merru ya. Şansımı deniyorum. Vallahi billahi ya Harru ya Merru. Haydi. Tekrardan 125 liraya aldım. 1425 lira daha. Çok güzelsin sen. Çok güzelsin sen. 1500 lira da buradan koyduk. Ne yaptı abi? 4970 lira. Okey. 12 dakika olmuş abi. Benden bu kadar. Videodan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takip edip videolara like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bay bay.